Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Mersin Toroslar Arslanköy'deyiz. Köy içindeyiz. Melez ceviz geliştirme çalışmalarımız var. 8-10 yıl önceki yaptıklarımız çalışmalardan takibimiz biraz zayıf olmuştu. Onlardan elde ettiğimiz bazı çeşitler var. Ama yani çok iyi bir çeşit elde olmadı. Yaptıklarımız genelde Chandler'dı. Şimdi buraya Chandler ve Maraş 18 diktik. Maraş 18'in babası Chandler. Çapraz tozlaşma yok. Maraş 18'in sadece babası Chandler. Chandler'da Fernor ve Franket var. Onlar da tozlaştı. Böyle bir çalışmalarımız var. Daha önceki yaptığımız çeşitler, melez çeşitleri, çoğunu diktik. Sonuçları kontrol ediliyor. Şimdi sıra aramız 1 metre var. Cevizlerin yakınlıkları 10 santim. Biraz sık diktik. Çıkmazsa tamamlar. Zaten ara mesafe geniş. Nasıl diktik? Yumuşak bir toprak. Organik maddece zengin. Cevizlerimizi nasıl atıyoruz? Böyle dik, dik değil, yan, yan atıyoruz. Üstüne 5 ile 7 santim toprak, yumuşak toprak eklenmeli. Eğer bu dağda yapılacaksa üzerine tel kafes, taş, çalı mutlaka örtülmeli. Buraya ne kadar diktik? 500 kadar Maraş 18, 1000 kadar da Chandler diktik. Bunları burada takip edeceğiz. Birinci yıl, ikinci yıl. Sonuçlarını paylaşırım. <clears throat> Genelde Chandler'larda ilk yıl veya ikinci yıl meyve veriyor uçlarında. Eğer bunlardan iyi bir sonuç elde edersek çoğaltacağız.
Bu kış dikimi, sonbahar dikimi. Sonbahar dikiminde önceden suya ıslamaya gerek yok. Zaten toprak nemli. Bunun içinde bu şu an soğuk hava zaten. Soğuklamasını alacak. İlkbaharda 4-5 ay var. O zamana kadar burada çimlenecek, çıkacak. Ama ilkbaharda dikildiği zaman 10 gün önceden suya ıslanmalı. 10 günden sonra da torfa, perlit gibi kum bunlara konup ağzı açıldığı an kök göründü müydü böyle parsellere atılabilir. Bu yaptığımız iş amatör bir iş. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Ama uzun zaman gerektiriyor takip. Burayı diktik. Burası Maraş 18'di. Bu kenarda da eskimiş arı kovanları vardı. Onlara toprak doldurup çilek diktik. Buraya Maraş 18 diktik. Evet. Böyle buraya bir tanesine bakalım. Evet. Maraş 18. Evet. 5 santim, 7 santim yeterli. Bunun içine solucan gübresi ve leonardit attık. Köklenme iyi olsun diye. Tabana da MKP gübresinden attık. Çok az. Köklenme iyi olsun diye. Böyle üstü kapatılıyor hafif bir şekilde. Elle, çapayla da olur. Evet, böyle.
Daha önce bahçeye dikmiştik. Orada bakımı zor oluyor. Kontrolü zor oluyor. Burada hemen evin yanına diktik. Bakımı kolay olsun diye. Evet, şimdi üstünü örteceğiz. Sonuçları paylaşırım.